Rut'u kutsayan Tanrı. Merhaba. Bugün de Rut'un üçüncü hikayesini inceleyeceğiz. Bugünkü konu Rut'un aldığı bereketlerdir. Rut imanla Tanrı'yı seçti ve kayınvalidesi Naomi'nin sözlerine sessizce itaat etti. Sonunda Tanrı onu Boaz ile evlendirme bereketini bahşetti. Boaz, Rut ile evlenebilmek için o dönemde İsrail'de uygulanan yakın akraba kanununa göre doğru süreci izledi. O dönemde Yahudi toplumda eşi ölen bir kadını en yakın akrabası olan bir adam evlenerek koruyabilir ve onun kocasının soyunu devam ettirebilirdi. Bunu yasanın tekrarı yirmi beşinci bölüm beşinci ve onuncu ayetlerde görebiliriz. Ancak bu sorumluluğu üstlenebilmek için öncelik hakkına sahip olan en yakın akrabanın önce karar vermesi gerekiyordu. Rut kitabının dördüncü bölümüne birinci ayetinden altıncı ayetine kadar baktı, bakalım. Bu arada Boaz kent kapısına gidip oturdu. Sözünü ettiği yakın akraba oradan geçerken ona, "Arkadaş gel şuraya otur" diye seslendi. Adam da varıp Boaz'ın yanına oturdu. Sonra Boaz kentin ileri gelenlerinden on adam topladı. Onlara siz de gelin oturun dedi. Adamlar da oturdular. Boaz yakın akrabadan olan adama şöyle dedi. Moav topraklarından dönmüş olan Naomi, akrabamız Elimelek'in tarlasını satıyor. Ben de burada oturanların ve halkımın ileri gelenlerinin önünde bunu satın alman için durumu sana açayım dedim. Yakın akrabalık görevini yapmak istiyorsan yap. Ama sen akrabalık görevini yerine getirmeyeceksen söyle de bileyim. Çünkü bu görevi yapmak önce sana düşer. Sonra senden sonra ben gelirim. Adam yakın akrabalık görevini ben yaparım diye karşılık verdi. Bunun üzerine Boaz, yalnız tarlayı Naomi'den satın aldığın gün ölen Mahlon'un adının bıraktığı mirasla sürmesi için dul eşi Moavlu Rut'u da almalısın dedi. Adam bu durumda yakın akrabalık görevini yapamam. Yaparsam kendi mirasımı tehlikeye atmış olurum dedi. Bana düşen akrabalık görevini sen yüklen. Çünkü ben yapamam.
Boaz'ın yaptığı resmi işlem, prosedür. Boaz, Rut ile evlenmek istiyordu ancak ondan daha yakın bir akraba olduğu için önce onunla bir anlaşma yapması gerekiyordu. Bunun için şehir kapısına gidip on ihtiyarı şahit olarak çağırdı ve en yakın akrabayı da davet ederek konuyu açıkladı. Öncelikle Naomi'nin eşinden kalan toprağı satmak istediğini söyledi ve bu akrabanın onun satın alma hakkı olduğunu bildirdi. Adam tarlayı almayı kabul etti ancak Boaz, eğer toprağı alırsan Rut ile de evlenmelisin ve ölen kocasının soyunu devam ettirmelisin dediğinde adam kendi mirasının zarar göreceğini düşündü ve hakkından feragat etti. O dönemde İsrail'de bir kişi bu hakkından vazgeçtiğinde sandaletini çıkarıp diğerine vermesi geleneksel bir simgeydi. Böylece en yakın akraba sandaletini çıkararak Boaz'a hakkını devretti ve Boaz Rut ile evlenme hakkını kazandı. Boaz yaşlıların ve tanıkların önünde resmi olarak Rut ile evleneceğini duyurdu. Ben Rut'u eşim olarak alıyorum ve Elimelek ile Mahlon'un adını yaşatacağım. Bu evlilik sadece bir birliktelik değil, Rut'un ailesini koruma ve onların soyunu devam ettirme sorumluluğunu üstlenmekti. Beytlehem halkı da Boaz ve Rut'u kutsayarak onların İsrail tarihine önemli bir şekilde katkıda bulunmasını diledi. Bu olay Tanrı'nın Rut'un imanına ve itaatine karşılık verdiğini ve onu tamamen İsrail halkının bir parçası yaptığını gösterir. Boaz ve Rut evlendikten sonra bir oğulları oldu. Oğullarının adı Oved'ti. Oved daha sonra Kral Davud'un büyük babası oldu ve Rut böylece İsa Mesih'in soyuna dahil olma onuruna erişti. Bunu Rut kitabının dördüncü bölümünün on yedinci ayetinde ve Matta'da birinci bölümün beş ve altıncı ayetlerinde görebiliyoruz.
Rut aslında Moavlı bir kadındı ve İsrail tarihinde önemli bir yere sahip olma ihtimali çok düşüktü. Ancak Tanrı onun iman seçimi ve itaati sayesinde onu Mesih'in soyuna dahil etti. Bu olay Tanrı'nın sadık olanları kutsadığını ve planlarını gerçekleştirmek için herkesi kullanabileceğini gösterir. Rut'un oğlu Oved sadece Boaz ve Rut'un çocuğu değil, Naomi için de Tanrı'nın büyük bir lütfu oldu. Naomi kocası ve iki oğlunu kaybetmişti. Ancak Tanrı Rut aracılığıyla onun soyunu ve ailesini tekrar bereketledi. Oved, İsrail tarihinin en önemli şahsiyetlerinden biri olan Kral Davut'un büyük babası oldu ve böylece Rut'un soyundan Mesih İsa doğdu. Rut kitabının sonunda Tanrı'nın sadık olduğunu ve itaatin büyük bereketler getirdiğini görüyoruz. Rut kendi başarılarını kovalamadı. Tanrı'ya güvenerek alçak gönüllülükle yaşadı. Sonunda İsrail tarihinin en önemli ailelerinden birinin parçası oldu. Bugün biz de buradan dersler çıkarabiliriz. Rut'un hikayesi bize Tanrı'ya inanmanın ve itaat etmenin önemini öğretir. Bazen Tanrı'nın planı bizim için net olmayabilir. İtaat etmek zor görünebilir. Ancak Rut gibi sabırlı ve sadık kaldığımızda Tanrı bizim için en iyisini hazırlar. Tanrı küçük gibi görünen bir adımı bile unutmayan sadık bir Tanrı'dır. Birlikte dua edelim. Sevgili Tanrım, Rut'un imanla seçimini ve sessizce itaat edişini gördüğümde senin ona büyük bir bereket verdiğini fark ediyorum. Rut kendi düşünceleri yerine senin planını seçtiğinde sen onun yolunu açtın ve ona lütfunu gösterdin. Ben de Rut gibi olmak istiyorum. Bazen kendi düşüncelerimi senin önüne koyuyorum. Bazen itaat etmek yerine kendi yolumu seçmeye çalışıyorum. Ancak senin yollarının en iyisi olduğunu biliyorum. Beni de Rut gibi tamamen itaat eden biri yap. Beni dünyanın değerlerinden uzaklaştır ve senin sözünü dinleyen biri yap.
Rut'un itaat ederek aldığı bereket gibi ben de itaat ederek senin lütfunu ve bereketini almak istiyorum. Tanrım, bana Rut gibi bir iman ve sabır ver. Senin planına güveniyorum ve her zaman sana sadık, bağlı kalmak istiyorum. İsa Mesih'in adıyla dua ediyorum. Amin.